yetmiş dönüm mercimek ektik. Şu anda patozunu yapıyoruz. Hasat zamanıdır. Gördüğünüz gibi beton blokların arasında bereket yağıyor şu anda. Gerçekten bu senenin kurak geçmesinden dolayı yine de son zamanların son anda yağışların yağmasından dolayı yine de iyi. Çok şükür iyidir. Beklediğimizi karşılıyor şu anda. Devlet destek veriyor ama biraz daha iyileştirilmesi lazım. Şu anda altı yedi çalışanımız var. Bir de patozumuz var.
Sabahtan beri patladı.
Kesinlikle. Sabah saat yedide başlamışız. Saat yediye kadar da devam eder. Havaların sıcak olmasından rağmen yine de gayret ediyoruz. Samanı hayvana vereceğiz. Mercimeği de büyük ihtimal satarız.
Bu beton bloklar arasında çiftçilik yapmak nasıl?
Biraz zor. Şartlar zorlaştırıyor. Ee, çoğu insanın gezmesinden dolayı ekinin içime, içine girmesinden yatırıyor, mahvediyor, perişan ediyor. O yüzden o yandan biraz sıkıntı yaşıyoruz. Beton blokların arasında bereket de yağıyor. Çok şükür iyidir.